Arıza çıkarsa ne yapacağız?
Polise haber veririz.
Kusura bakma.
Sadede gelsem mi artık? Ben hafiften geriliyorum da.
Bak ben Aylin'i çok seviyorum.
Bunu söylemek için mi çağırdın?
Kızım Elif de Aylin'i çok seviyor. Ona anne diyor, biliyorsun.
Evet.
Yani imza atmak işin sadece teferruatı. Yakında evleneceğiz. Ama biz çoktan bir aile olduk. Sizin zamanda evli olmanız, şimdi beraber çalışmanız her gün dip dibe. Bunlar kolay hazmedilir şeyler değil benim için. Belki de kimse için. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Yani?
Yanisi şu. Benim Aylin'e de kararlarına da güvenim tam. Ama etrafındakilere de güvenmek istiyorum.
Bana yani, öyle mi?
Sana, evet. Bizim mutluluğumuzun önünde senden başka bir engel olduğunu düşünmüyorum.
Ne yapacağım yani ben? Ne yapacağım? Aylin'in peşinde mi dolaşacağım hala? Evli, barklı, çoluk çocuk sahibi kadının. Öyle mi? Sana bizi nasıl anlattılar? Ne biliyorsun hakkımızda da gelip böyle karşıma dikiliyorsun?
Kimsenin bir şey anlatmasına gerek yok. Görüyorum ona nasıl baktığını.
Yanlış görüyorsun. Önüne bak. Karına, çoluğuna, çocuğuna bak. Kendi hayatına bak. Zamanında Aylin basıp gitti. Ben burada kaldım. Bir gün döndü geldi, hep beraber geldiniz. Ben yine burada böyle duruyorum. Ben kimseye, hele Aylin'e, çocuğuna zarar verecek bir şey yapmadım, yapmam. Sen de gidip onlara sahip çık. Aile mi oluyorsunuz? Ne oluyorsanız olun. Bir daha böyle karşıma geçip güven müven deyip zırvalama. Yazık olur oğlum sana. Yazık olur, anladın mı?
Uykusuz gecelerin sabahını bana sor. Yarım kalan aşkımın acısını bana Sor. Uykusuz gecelerin sabahını bana sor. Yarım kalan aşkımın acısını bana sor. Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor. Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor. Yıkılan yuvaların sonu gelmez yolların, yaşanmamış yılların eyvahını bana sor. Yıkılan yuvaların sonu gelmez yolların, yaşanmamış yılların eyvahını bana sor. Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, Mutsuzluğu bana sor, bana sor. Yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor, bana sor. Yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor.